Bir belediye başkanı, geçmiş dönemlerde bu ülkede bakanlık yapmış değerli bir siyasetçi, bir şair, gazeteci, birçok dalda kendisiyle ilgili bilgiler aktarabiliriz. Çok entelektüel, çok birikimli, çok tecrübeli bir siyasetçi, gazeteci, yazar, şair, birçok alanda eserleri bulunan bir şahsiyet. Bugün onun değerli tecrübelerinden, değerli birikimlerinden istifade etmeye çalışacağız. Çünkü biz bütün üyelerimizi etkinliklerimizde her zaman bir arıya benzetiyorum. Bir arı iyi bir bal yapabilmesi için 60 bin çiçekten polen alması gerekiyormuş. Dolayısıyla bütün arkadaşlarımızı farklı siyasi gruplarda, sivil toplum kuruluşunun liderlerini bu salonlarda buluşturarak onların gelişimine, onların kendini yetiştirmesine katkılar sağlıyoruz. Geçmiş dönemlerde sizler de çok iyi biliyorsunuz ki Has Parti liderliği yapan, bugün AK Parti'de siyaset yapan değerli bilim adamı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u getirmiştik. Ardından yine bir sivil toplum kuruluşu liderliği yapan Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın Oğuz Satıcı'yı getirmiştik. Hemen arkasından değerli gazeteci yazar Uğur Dündar'ı sizlerle buluşturmuştuk. Bugün ise çok değerli bir şahsiyeti, değerli bir bakanımızı sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Biz çünkü sizlerin gelecekte lider, yönetici, girişimci, mezun olduktan sonra iş arayan bireyler olmanızı arzu etmiyoruz. Çok rahat bir şekilde iş bulmanızı, çok rahat bir şekilde iş kurmanızı, lider olmanızı, yönetici olmanızı arzu ediyoruz. Sizleri bu bağlamda yetiştirmeye, bu bağlamda geliştirmeye, mezuniyet sonrası sudan çıkmış balık gibi olmamanızı sağlamaya çalışıyoruz. Yararlı ve faydalı bir etkinlik geçirmenizi diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.